Merhaba hanımlar, selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu küçük, tatlı, şirin fiyonk yapımının anlatımını yapmak için karşınızdayım. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir model. Ben bunu şimdi bebek yüz örtüsü için yapacağım. Daha öncesinde ben kendi bebeğim için yüz örtüsü ararken böyle tatlı sevimli olsun diye fiyonk modelini çok aradım, bulamadım. Bunu kendimce tasarladım. Bu firketeden yapılandan yapmak istedim ama daha önce yaptığım için o biraz dağılma yapabildiği için bu modele uygun gördüm. Kendimce tasarladım. Sizlerle paylaşmak istedim. Vakit geç, vakit kaybetmeden modelimizin yapımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sihirli halkayı yaparak başlayalım hanımlar. Bir tane sihirli halka yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde elimizi ipimizi çapraz yaparak zürafa ile sabitliyoruz. Halkamız oluştu. Kısa ipimizi çekerek ne kadar istiyorsak halkamızın boyutunu ayarlayalım. Daha sonra yine kısaltabiliriz. Şimdi hanımlar üç tane zürafa yaparak başlıyoruz. Bu model çok hoşuma gitti. En sonunda zaten bitmiş halinde göstereceğim. Eklemesini göstereceğim. Hepsini bir videoda anlatmaya çalışacağım inşallah. üç tane zürafa yapalım hanımlar. üç tane zürafamız hazır. Şimdi artırma yapacağız. Bu şekilde daha net görebilmeniz için. üç tane zürafamızdan sonra artırma yapacağız. Baştaki ipimizi alarak zürafamıza giriyoruz. İpimizi biraz bol bırakalım hanımlar. Çünkü bir tane en sonunda zürafa kalması gerekiyor artırma yapabilmemiz için. Baştaki zürafamızın içerisine tekrardan bir tane daha zürafa yapalım. Bir, ikinci zürafamız, iki, üçüncü zürafamız, dördüncü zürafamız. İşte hanımlar, burada kendiliğinden bir tane daha zürafa oluşuyor. İpimizi biraz bol bıraktığımız zaman. Böylelikle artırma yapmış oluyoruz. Dört tane zürafa elde ettik. Bir kez daha gösteriyorum. İpimizi başa çekiyoruz baştaki zürafamıza. Önden tekliği, arkadan çiftliği alarak. Baştaki zürafamıza tekrardan giriyoruz. Çünkü girmezsek eksiltme yapmış oluruz. Çok dengesiz bir şey olur. Şeklimizi tam elde edemeyiz. Başta söylediğim gibi bu modeli ben kendimce tasarladım. Bence çok tatlı, sevimli, güzel oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Bebek çeyizi yapanlar için bir fikir olabilir mesela. üç, dört ve burada beş. Üçüncü sıramızda beş tane zürafa elde ettik hanımlar. Bu şekilde yedi tane zürafa elde edene kadar devam ediyoruz. Daha sonra tekrardan diğer kanadımın, kanadımızın yapımına geçeceğiz hanımlar. Ben yapıp geri döneceğim. Kanadımızın biri bitti hanımlar. Oluştu. Bu şekilde olacak. Şimdi bunun gibi aynısını çeviriyoruz. Karşısına yapacağız. Şimdi bunu kesip tekrar oraya bağlamak, vakit kaybetmeyelim bağlamakla. İpimizi önden tekli atalım. Arkadan çiftli ipimizi atıp direkt buraya geçelim. Daha sonra arasındaki ipi keser temizleriz. Vakit kaybı olmasın. üç tane zürafamızla gene başlıyoruz. Aynısı. Çünkü kanatlarımızın ikisi de eşit, ikisi de aynı. üç. İpimizi başa çekelim. Artırmaya başlayalım. Bu şekilde hanımlar karşı tarafı da yapalım. yedi tane zürafa elde edene kadar artırmamızı yapalım.
Daha sonra kenarının çerçevesinin yapımını göstereceğim. Ortasının dolamasını göstereceğim. Ona göre devam edeceğiz. Ben kanadımı bitirip başka renk ip takıp kenarının çerçevesini yapmak için geleceğim. Kanatlarımız tamam oluştu. İplerini de temizledim gördüğünüz gibi. Şimdi orta kısmından ben crinkle ipimi sabitledim. Kenarını crinkle'la dolanacağım. Şimdi bütün zürafalara, böyle kenarındaki etrafındaki bütün zürafalara girerek zürafa yaparak devam ediyoruz. Bakın bu şekilde. Bu modelimizi biraz daha gösterecek. Kenarını gitmezsek çok boş oldu. Ben de kenarını böyle zürafa yaparak çerçeve yapmayı uygun gördüm. Bu şekilde. Bu şekilde kenarını dolanalım. Çerçevemiz bittikten sonra ipimizi koparmayalım. Ortasının dolamasını göstereceğim. Çerçevesini dolandık kenarlarını. Bakın. Şimdi daha hoş, daha güzel, belirgin kurdele şeklini vermek için orta kısmını kalan ipimize dolayacağız hanımlar. Bu şekilde. Ne kadar isterseniz, ben bir sayı belirlemedim. Nasıl gözünüze hoş gelirse, nasıl hoşunuza giderse. Bakın şöyle ikiye ayrım kısmını bu şekilde dolayalım. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi iğnemizi alıyoruz. Kurdalemizin arkasından tutup tekli önden, çiftli ipimizi arkadan iki defa dolayıp doladığımız ipleri bir önce buraya sabitliyoruz. Bakın bu şekilde. Daha sonra arkasını çevirip daha sıkı açılma yapmaması için doladığımız iplerin içerisinden geçip tekli önden, çiftli arkadan iki defa dolayıp buraya da sabitliyoruz.
Bakın bu şekilde. Kurdelemiz oluştu hanımlar. Sonra daha sonra ipimizi kesebiliriz. Ben şimdi kurdelemizin örtüsüne nasıl eklenir, nasıl ekledim daha doğrusu onu göstereceğim. Şimdi eklemesine geçelim. Şimdi hanımlar alt zemininin yapımına geçiyoruz. Ben altının çok abartı olmasını istemedim. Çünkü bu bir bebek örtüsü. Yüzünü örteceğim için çocuğumun yüzüne değmesini istemedim. O yüzden kibar fil dişi olarak yaptım. Şimdi sizlere onun anlatımını yapacağım. Zürafamıza girip üzerine bir tane zürafa yapıyoruz. Daha sonra tepesinden geçip çiftli ipimizi iki defa doluyoruz. Bir zürafa atlayıp ikinci zürafamıza ip çekiyoruz. Tekrardan zürafamıza geçip bir tane zürafa yapıyoruz. Zürafamızın tepesinden çiftli ipimizi iki defa dolayıp sabitliyoruz. Daha sonra bir zürafa atlayıp ikinci zürafamıza geçiyoruz. Ben zeminini bu şekilde uygun gördüm. Bu şekilde yaptım. Siz tabi isteğinize göre yapabilirsiniz. Bu şekilde tamamlayalım. Kurdelemizi ekleyelim. Gelelim kurdelemizin eklemesine. Fil dişimizin üzerine ipimi sabitledim köşe kısmını. Bir tane kurdelemden alıyorum. Aşağı yukarı, yukarı fark etmez. Ben ipi kopardığım kısmı aşağıya veriyorum. Diğer kısım yukarıda kalıyor. Aynı şekilde bunun da köşe kısmındaki zürafamdan ipimi geçiriyorum. Buraya tekli önden çiftli arkadan iki defa dolayıp sabitledim. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle ayarlıyoruz. Buraya geliyor. İpimizi buraya çekelim hanımlar. Sonra arası, aradaki ipleri gene temizleriz. Bu köşemizdeki zürafamıza geçelim. Buraya sabitleyelim. Bakın. Bakın. Bu şekilde bunu buraya sabitledik. Aradaki ipimizi keselim.
Bu şekilde sonradan temizlersiniz. Vakit kaybı olmasın. Püf nokta. Gene buradaki ipimizi de kopartacağız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beşinci fil dişimizin üzerine gene ipimizi sabitleyeceğiz. Ben beş fil dişi ayarlayarak yaptım modelimi. Siz ne kadar sık istiyorsanız sıklığını kendiniz karar verin. Ona göre ayarlayın. Buraları atlatmadan gösteriyorum. Çünkü eklemesi en önemlisi düzgün, nasıl düzgün gösterir, nasıl şık gösterir. O yüzden ekleme çok önemli. Ekleme belirliyor. Şimdi bir tane daha kurdalemizden aldım. Köşe kısmından geçiyoruz. Bu şekilde. Daha sonra yine böyle ayarlayıp yine üçüncüye geldi. Zaten eliniz dengeliyse aynı olmuştur. Zürafanız, fil dişiniz hep aynı olur. Ama daha yeni öğreniyorsanız böyle ölçerek yapmanız en güzeli. Köşemizi sabitleyelim. Bu şekilde. Arada ip kalmasın, böyle dibinden olsun. Hı. Tamam. İpimizi keselim. Aradaki ipimizi temizleyelim. Modelimizin eklemesi bu şekilde hanımlar. Ben şimdi motiflerimi ekleyeceğim. Size en son bitmiş halini, yüz örtümü göstereceğim. Ben yapayım geleyim. Daha sonra tekrardan konuşalım, görüşelim. İşte bebek yüz örtümüz tamam hanımlar. Üst kısmı dikişten oluşuyor. Annem dikti. Üstü pileli. İçinden kurdale geçmiş bir güpür var. Bu şekilde. Bir üst kısmında fiyonk oyamızdan var. Bir de alt kısmında bu şekilde.
Bizim bebek örtümüz bu şekilde hanımlar. Yapmak isteyenlere bir fikir olmuştur umarım. Elimden geldiğince bu modelin anlatımını sizlere yapmaya çalıştım. Siz isterseniz modeli beğendiyseniz farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Ben bebek örtüsünde kullandım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu modelimiz bu kadar, bu şekilde. Başka güzel bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.